Herkese merhabalar. Evreka'nın ikinci sezonunun dokuzuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Hüseyin Atala. Bugün yine haftanın bilimsel gelişmelerini sizlere aktarmaya gayret göstereceğiz. İlk haberimizi Begüm sunacak. Begüm sendeyiz. Hepimiz kara delikleri büyük yıldızların ölümünden sonra oluşan devasa çökmeler olarak hayal ederiz. Ancak evrenin erken dönemlerinde ilk yıldızlardan da önce daha küçük kara deliklerinde oluşmuş olabileceği düşünülüyor. Bu kara deliklere primitif kara delikler deniyor ve teorik olarak evrendeki karanlık maddeyi, yani görünmeyen ancak evrenin kütlesinin yüzde 85'ini oluşturan maddeyi temsil ediyor olabilirler. Ancak ne yazık ki bugüne kadar hiç primitif kara deliğe rastlanmadı. Fakat Buffalo Üniversitesi'nden bir grup bilim insanı yürüttüğü yeni araştırmayla bu kara deliklerin izlerini bulmanın yolları yeniden gündeme getiriliyor. Araştırma, primitif kara deliklerin izlerinin hem çok büyük, yani uzaydaki boş gezegenler gibi, hem de çok küçük, yani aslında yer kürenin her yerindeki taşlarda, metallerde ve camlarda mikroskobik tüneller benzeri olabileceğini öne sürüyor. Evrenin ilk zamanlarında, Big Bang'den sonra bazı bölgeler daha yoğun ve sıkışık hale geldi. Bu yoğun alanlar zamanla primitif kara deliklere dönüşmüş olabilir. Bu kara delikler Bugünkü yıldızların çökmesi sonucu oluşan kara deliklerden çok daha küçük ama son derece yoğunlardı. Bir kilogram dağınık bir dağ büyüklüğündeki kütleyi bir atom boyutuna sığdıracak kadar yoğun bir yapıya sahiplerdi. Bu araştırma bir primitif kara deliğin bir gezegen, asteroid ya da ay gibi bir gök cisminin içindeki tuzağa düşmesi durumunda neler olabileceğini inceliyor. Eğer bir gezegenin sıvı çekirdeği varsa bu kara delik çekirdeği yavaşça tüketebilir ve geriye boş bir kapı bırakabilir. Bu boş bir gezegen teleskoplarla tespit edilebilir. Eğer gezegenin içi dışına göre çok daha düşük yoğunluğa sahipse bu bir boşluk olduğuna dair güçlü bir ipucu olabilir. Ancak bu tür bir boş gezegenin büyüklüğü çok önemli. Araştırmacılar bu tür gezegenlerin dünyanın onda bir büyüklüğünden büyük olamayacağını hesapladı. Yoksa kendiliğinden çökerdi. Primitif kara delikler sadece uzayda değil, Dünyada da iz bırakabilir. Eğer bir kara delik içi sıvı olmayan bir cismi, örneğin bir taş ya da metal gibi bir maddeye geçerse geriye küçük bir tünel bırakabilir. Bu tünel o kadar küçük olabilir ki ancak mikroskopla tespit edilebilir. Örneğin çok büyük bir kara delik bir malzemede yaklaşık 0.1 mikron çapında bir tünel açabilir. Bu tüneller eski binalarda, milyonlarca yıl önce bu oluşmuş kayalarda ya da metallerde bulunabilir. Bu nedenle araştırmacılar bu tünelleri bulabilmek için eski yapıları ve doğal taşları incelemeyi öneriyorlar. Elbette bu tür bir buluş oldukça nadir ama düşük maliyetlerle yapılacak bu araştırmanın sonuçları çok büyük bir keşfe ulaşabilir. Bu tür teorik araştırmalar kara delikler ve karanlık madde gibi devasa evren sırlarını çözmede önemli bir rol oynayabilir. Araştırmanın yazarlarından Stoyakovic, en zeki insanlar 80 yıldır bu problemleri çözmek için çalışıyor ve hala net bir cevap yok diyor. Bu yüzden mevcut teorileri genişletmek yerine tamamen yeni bir çerçeve geliştirmemiz gerekebilir. Limitif kara delikler, evrenin gizemli yanlarını anlamamızda anahtar olabilir. Bu araştırmalar, kara deliklerin çok daha yaygın ve farklı şekillerde olabileceğini gösteriyor. Kim bilir, belki de dünya genelindeki eski taşlarda ya da eski binalarda bu kara deliklerin izlerini bulmak için bir keşif yapmaya çok yakınız. Bakım tam böyle kafamda oturmadı. E, aklıma şey geldi. Interstellar filminde bir solucan deliği vardı. Hani bu bahsedilen e, tüneller böyle solucan deliği gibi bir şey mi? Ya aslında evet öyle olduğu düşünülüyor e, ve kara deliklerin mekanizması düşünüldüğünde e, böyle bir gücün eski binalarda da sıkışmış bir şekilde olabileceği ya da ilk taşlarda da olabileceği düşünülüyor. Bu yüzden de biraz ...geçmişe yönelik araştırmalar yapma niyetinde araştırmacılar. Bir sonraki haberimiz Emre'den gelecek. Emre, seni dinliyoruz. Evreka'nın geçen haftaki bölümünü dinleyenler varsa... ...orada Begüm Alzheimer'la alakalı bir haber yapmıştı. Ve o haberde Alzheimer'ı nasıl erken tespit edebiliriz tarzında... ...bir çalışmadan bize bahsetmişti. O bölümü de dinlemediyseniz mutlaka dinleyin derim. Gerçekten çok eğlenceli ve bol bol e, muhabbet ettiğimiz bir bölüm oldu. Şimdi ise ben yine Alzheimer'la alakalı bir haberle geldim ve size... Bu haberin detaylarını anlatmak istiyorum çünkü gerçekten ilgi çekici bir haber olduğunu düşünüyorum. O zaman habere hemen geçelim. Washington Üniversitesi'nin araştırmacıları Alzheimer hastalığının erken tespiti konusunda oldukça ilginç bir çalışmaya imza attı. Orta yaş grubundaki 80 sağlıklı bireyle yapılan bu araştırma hastalığın çok önceden öngörülebileceğini ortaya koyuyor. Kırklı ve 50'li yaşlardaki insanların vücut yağ dağılımlarıyla beyin sağlığı arasındaki ilişki araştırmacıların odak noktasıydı. İç organların etrafındaki görünmez yağ tabakası yani visceral yağ dediğimiz yağ tabakası hastalığın erken işaretlerini taşıyabilecek bir unsur olarak görünüyor. Ortalama yaşı 49 olan katılımcıların %57.5'i obez kategorisindeydi. Araştırmacılar yüksek miktarda iç yağın beyindeki amiloid ve tavu proteinlerinin birikmesiyle doğrudan ilişkili olduğunu keşfetti. Üstelik bu yağ amiloid birikiminin %77'sinden sorumlu. İlginç bir şekilde ise düşük HDL kolesterol ve yüksek insülin direnci de beyindeki amiloid seviyesiyle bağlantılı bulundu. Yani sadece yağ miktarı değil, metabolik süreçlerimiz de bu konuda rol oynuyor. Dünyada 6.9 milyon kişinin Alzheimer'la yaşadığı ve bu sayının 2050'de 13 milyona çıkabileceği düşünüldüğünde çalışmanın önemi daha da artıyor. Uzmanlar yaşam tarzı değişiklikleri ve kilo vermenin hastalığın ilerlemesini yavaşlatabileceğini söylüyor. Bu araştırma sağlıklı beslenme ve düzenli egzersizin sadece bugün için değil, gelecekteki beyin sağlığımız için de ne kadar kritik olduğunu bizlere bir kez daha gösteriyor. Mesela HDL'nin etkisinden bahsetti Emre. Hani her zaman kolesterol, kolesterol diyoruz. HDL aslında bizim iyi kolesterol dediğimiz kolesterol. LDL de kötü kolesterol dediğimiz yani yükselmesini istemediğimiz kolesterol. HDL'nin düşüklüğü çoğu kalp hastalığına sebep oluyor ama aslında vücudun her şeyle çok ilgili ve şimdi de yaşamla da ilgili olduğu bulunmuş. Yani en temelde yaşam kalitesi ve doğru meslenme her türlü hastalığın önüne geçebilecek bir risk faktörlerini düşürebilecek bir şey. Yani birçok kardiyovasküler sistem hastalığı ve çeşitli metabolik bozukluklarda, e, özellikle diyabet gibi, e, ki özellikle tip 2 diyabetten bahsedeceğiz burada. Çünkü tip 2 diyabet %90 e, neredeyse %90 oranında yaşam tarzına bağlı ve obeziteyle çok ilişkili bir e, metabolik bozukluk. Bu durumlarda biz yaşam tarzı değişikliğini çok çok öneriyoruz. Ee, ama Alzheimer hastalığının e, gelişimi ve e, Alzheimer hastalığının yapısı gereği yaşam tarzı değişikliklerini daha çok insanın e, bilişsel fonksiyonlarını korumak için çeşitli zihinsel egzersizler tarzında e, ve fiziksel aktiviteyle bu e, koordinasyonu sağlanması şeklinde e, yapmaya gayret gösteriyoruz. Bu çalışma bize şunu gösteriyor: e, Alzheimer hastalığı Zaten bir metabolik bozukluk. Çünkü amiloid, beta amiloid proteinleri ve tau proteinlerinin birikmesiyle oluşan bir hastalık. Bu metabolik bozukluk aslında diğer metabolik bozukluklar gibi kandaki kolesterol değerlerinden ve diğer biyokimyasal değerlerden çokça etkileniyor. O yüzden ne olursa olsun yaşam tarzı değişikliği zaten her zaman bizim birinci önceliğimiz. Hani biz burada ilaç vermekten çok daha büyük işler yapılıyor hastanelerde. Yapılması gereken birinci iş gerçekten insanların hayat tarzını değiştirmek. Ve bu çalışma da bize gösteriyor ki evet hayat tarzını değiştirmek çok çok kıymetli. Evet şimdi mikrofonumuz Begüm'de. Begüm seni dinliyoruz. 2023 dünyanın en sıcak yılı olarak kaydedildi ve ortalama sıcaklık 20. yüzyıl ortalamasının 2.12 Fahrenheit yani 1.18 santigrat derece üzerine çıktı. Bu 2016'daki rekoru geride bırakan bir seviye. Son 10 yılda sıcaklıklar hızla artmaya devam ediyor ve 2024'te bir başka rekor kırmaya doğru ilerliyor. Ancak küresel ısınma modellemelerinin öngöremediği yeni ve çok daha tehlikeli bir fenomen ortaya çıktı aşırı sıcak hava dalgaları. Yeni yayınlanan bir araştırma küresel ölçekte bu aşırı sıcaklık dalgalarının meydana geldiği bölgeleri haritaladı. Bu sıcak dalgalar dünyanın her kıtasında ancak Antarktika dışında görülüyor ve şiddetli sıcaklık artışları ölümler, orman yangınları ve tarımsal felaketlere yol açıyor. Çalışmanın baş yazarı Kai bu bölgeler adeta geçici bir sıcak ev gibi davranıyor diyor. Son 65 yılda yapılan bir analiz, bazı bölgelerde aşırı sıcaklıkların genel sıcaklık artışının çok ötesine geçerek rekorları birkaç kat kırdığını ortaya koydu. Örneğin 2021'de Kanada'nın Lightning kasabasında 49.6 santigrat derece gibi bir sıcaklık kaydedildi. Bu da kasabanın neredeyse tamamen yok olmasına yol açtı. Benzer şekilde Avrupa'daki sıcak hava dalgaları da özellikle ölümcül oluyordu. 2022 ve 2023'te sadece Batı Avrupa'da 100 binden fazla kişi aşırı sıcaklardan dolayı hayatını kaybetti. Bazı bölgelerde, örneğin Kuzey Amerika'nın Pasifik Kuzey Doğusu'nda 2021'deki sıcak hava dalgası tamamen öngörülemezdi ve bu tür olaylar kara kuğu olarak tanımlanıyor. Ancak araştırmalar bu tür felaketlerin artmasının tahmin edilemez olduğu kadar uzun vadeli iklim değişikliğiyle bağlantılı olduğunu gösteriyor. Kornhuber, iklim modelleri bu kadar uç noktaları tahmin etmekte çok yetersiz kalıyor diyor çalışma tüm dünyada maksimum sıcaklıkların daha yavaş arttığı bazı bölgeleri de ortaya koydu. Örneğin Sibirya'nın geniş alanları, Kuzey Afrika'nın bazı bölgeleri ve Avustralya'nın kuzeyinde sıcaklık artışı daha sınırlı oldu. Bilim insanları bu aşırı sıcaklık dalgalarının tam olarak neden arttığını henüz kesin olarak açıklayamıyor. Avrupa'daki sıcak hava dalgaları için yapılan önceki bir araştırma, bu olayların kuzey kutbundaki ısınmanın jet akımını bozmasıyla ilgili olabileceğini öne sürüyor. Bu durum sıcak havanın kuzey bölgelerine çekilmesine neden oluyor. Amerika Birleşik Devletleri gibi zengin ülkeler daha hazırlıklı olsa da aşırı sıcaklıklar her yıl daha fazla ölüme yol açıyor. 2023'te ABD'de 2325 kişi sıcak hava nedeniyle hayatını kaybetti. Bu yüzden bazı uzmanlar sıcak hava dalgalarının da kasırgalar gibi isimlendirilmesini öneriyor. Böylece insanlar bu olaylara karşı daha dikkatli olabilir. Ayrıca bu sıcak hava dalgalarının tarım, altyapı ve sağlık içinde ciddi tehditler oluşturması da önemli. Artık soğuktan donarak ölmenin yanı sıra sıcaktan ölmedi gündeme gelmiş durumda. Bundan bir 2-3 sene önce hep şey diyorduk. İklim krizi, hava ısınıyor, iklim değişiyor ve bugün yetişen bitkiler yarın yetişemeyebilir, deniz seviyeleri yükselebilir gibi şeylerden bahsederken bir anda doğrudan sıcaklığın sebep olduğu ölümlerden konuşmaya başladık. Ve bu çok sık yaşanmaya başlandı ve bunu çok sık duyuyorum ben açıkçası. Hani İtalya'da da bayağı bir ölüm oldu bu sene bildiğim kadarıyla 2024 senesinde. Hani bundan önce doğrudan bir üzerimizde etki görmediğimiz için, kendi üzerimizde olmasa da insanlık üzerine bir etki görmediğimiz için rahat bir şekilde hareket edebiliyorduk. Fakat bence vicdanen artık rahat bir şekilde hareket edememe noktasında olmalıyız. Şimdi bu haberimizde aslında küresel ısınmanın sonuçlarından bahsetmiş olduk ama ben biraz da nedenlerine değinmek istiyorum ki ileride bu sorunu çözmek istiyorsak bu sorunun nedenlerini ineceğiz ve öyle çözebileceğiz. Şimdi karbondioksitten konuşuyoruz ama bunun yanında aslında metan gazı da var ve metan gazı küresel ısınmanın %25'inden sorumlu olan bir gaz. Şimdi bu metan gazının salınımına etkisi olan sektörlere baktığımızda ise tarım ve hayvancılık başta ardından enerji sektörü e ardından atıklar gibi pek çok e, sektör geliyor ve bu e, alanlardaki e, metan gazı e, Emisyonunu azaltabilirsek eğer bir şekilde küresel ısınmanın etkilerini de belki azaltmış oluruz ve bu noktada da aslında özellikle büyük ülkelere çok büyük e, bir görev düşüyor özellikle Çin, Amerika ve Rusya gibi çok yüksek oranda e, metan gaz emisyonu e, yayan ülkelerde yapan ülkelerde bu felakete aslında çok büyük bir önem gösterilmesi gerekiyor. Son haberimiz Emre'den gelecek. Emre seni dinliyoruz. Bu haberimiz yapay zeka ve DNA ile alakalı ve bu başlıkla daha önce pek çok içerik yapmıştık. Daha önceki haberlerimizde bu habere yer vermiştik. Bu habere değil de bu başlıklı haberlere yer vermiştik ve yeniden aynı başlıkla sizlerleyiz. Neden mi? Bu alan çok hızlı gelişiyor ve aslında daha önceki bilgi birikimimizin üstüne yeni çalışmalar yeni bilgiler ekliyor ve bu yüzden de bu yeni çalışmayı sizlere sunmak istedim. Çünkü gerçekten önemli bir gelişme vaat ediyor bizlere. MIT, Harvard ve Yale'dan araştırmacılar yapay zeka sayesinde genetik kontrol üzerinde önemli bir çalışmaya imza attı. Araştırmacılar yapay zeka kullanarak binlerce yeni DNA anahtarı tasarladı. Bu yeni yaklaşım genlerin hangi hücre tiplerinde ve ne zaman aktif hale getirileceğini ayarlamamızı tam olarak olanak sağlıyor. Peki bu haber, bu çalışma diğerlerinden nasıl ayrılıyor? Ona gelelim. Şimdiye kadar genetik düzenleme teknolojileri sadece genleri değiştirebiliyordu. Ama belirli hücre veya dokular üzerinde çalışmak zordu. Araştırmacılar geliştirdikleri yapay zeka modeli sayesinde artık bir geni sadece karaciğer hücrelerinde aktive edebilecekler, kan veya beyin hücrelerini ise etkilemeyecekler örneğin. Araştırmacılar insan genomundaki yüz binlerce DNA dizisini inceleyerek makine öğrenmesiyle yeni desenler keşfetti geliştirdikleri Joda platformuyla tamamen yapay doğada daha önce görülmemiş genetik anahtarlar tasarladılar. Testlerinde yapay DNA anahtarlarının doğal olanlardan daha özellikli olduğunu gördüler. Örneğin gelişmekte olan bir zebra balığının karaciğerinde floresan protein üretirken başka hiçbir bölgesinde bunu yapmadılar. Araştırmacılara göre bu teknoloji hem bilimsel araştırmalar hem de tıbbi uygulamalar için büyük bir potansiyel taşıyor gelecekte özellikle hücre tiplerinde gen aktivasyonunu kontrol ederek hastalıkların tedavisine yeni bir kapı açılabilir. Emre sen bu haberi anlattığında benim aklıma direkt önceden izlediğim bir film geldi. İsmi Island merak eden dinleyicilerimizi araştırabilir. Filmde insanların bir kopyaları laboratuvar ortamında da aynı şekilde bir insan olarak yapılıyor ve e, onların herhangi bir organ ihtiyacı olduğunda, bir doku ihtiyacı olduğunda laboratuvardaki versiyonları ameliyat ediliyor e, ve her türlü doku organ nakli ondan ihtiyaçlarına göre karşılanıyor. Bu tabii ben ilk izlediğimde bana çok canice gelmişti e, ama aslında e, bizim en büyük ihtiyacımız olan aslında tıpkı aslında organ nakli, organ bağışı dokunak ile bir adde de kök hücre teknolojisinde yeni bir çığır açılmasını da sağlayabilir bu yapay zeka teknolojisi. Çünkü ihtiyaç olan herhangi bir gen diziliminden organı yapay zeka direkt bu şekilde üretebilir. Bir karaciğer mi, bir kalp mi ya da bir kök hücreye mi ihtiyacımız var? Böylelikle kanser tedavisinde bile kullanılan bir teknoloji haline gelebilir bu. Tabii e, bu Island filmi birazcık bir distopik bir film. E, fakat bu distopik filmin e, dünyamıza yansımış çok büyük bir kısmı var. Bahsettiğiniz organ mafyası tarafı. Şimdi işin mafya tarafını geçtim. Artık e, 3. 4. dünya ülkelerinde insanlar kendi organlarını bağışlar e, halden e, satar hale geldiler. Bu birazcık e, acı ve e, çok vahim bir durum. Dediğiniz gibi bunun önüne geçilebilir belki de bir lobiyi komple yıkabilir. Bakalım zaman bize neler gösterecek. Evreka'nın bu haftaki bölümünün de sonuna geldik. Gelecek hafta görüşmek üzere kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bilimle kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.